Fikir Turu'nun yirmi üç Ocak iki bin yirmi dört tarihli Küresel Elitlerin Yapay Zeka Telaşı başlıklı çevirisini sunuyoruz. Yazan Profesör Doktor Rasim Dönmez, seslendiren Nalan Güreş Demirel. Her yıl Ocak ayında dünyanın önde gelen iş insanları, ekonomistler, akademisyenler Davos'ta bir araya gelir ve o yılın öncelikli konularını, sorunlarını, küresel sermayeyi meşgul eden meseleleri ele alır. Bu yılda öyle oldu. yüz yirmi ülkeden iki bin sekiz yüzden fazla katılımcı dört gün boyunca çeşitli forumlara katıldı. Ama Davos'a damgasını vuran konu yapay zekaydı. Sayısız yorum yapıldı. Bunlardan biri de Deutsche Bank C E O'sunun şu sözleriydi. Bugün yapay zekaya yatırım yapmayan, bunun farkındalığını içselleştirmeyen on yıl sonra burada olmayacak dedi. Düşündürücü bir açıklama ama gelişmeleri takip edenler için şaşırtıcı değil. Bu noktaya nasıl geldik? Küresel ısınma, savaşlar, doğal afetler ve pandemi süreci yüzünden farkına varmasak da Dünya Endüstri dört nokta sıfır sürecinde hızlı ve devrimsel bir dönüşüm süreci yaşanıyor. Bu devrimsel dönüşümü sağlayan ve sonraki süreçlerde sağlayacak olansa yapay zeka teknolojisi. Bugün devletlerin ve şirketlerin vazgeçemeyeceği bir teknoloji haline gelen yapay zeka, iktidar, insan ve teknoloji üçgeninde önemli felsefi soruları da beraberinde getiriyor. Yapay zeka insanlığı yok edecek mi? Yapay zeka teknolojisi insanların hayatını kolaylaştıracak bir araç mı olacak? Bu tür fütüristik sorular sadece akademik makalelerde değil, küresel elitin toplandığı Davos Ekonomik Forumu gibi dünya elitlerinin de tartıştığı bir olgu haline geldi. iki bin yirmi dört Ocak Davos toplantısının en önemli başlıklarından birisinin de yapay zeka teknolojisi olduğunu düşünürsek büyük bir dijitalleşme devriminin ayak seslerini duyduğumuzu söylemek yanlış olmaz. Yapay zekaya dair yanıtlanması gereken iki önemli soru. Ancak burada yanıtlanması gereken iki çok önemli soru var. Yapay zeka teknolojisinin geleceği hangi aktörlere, devletler, şirketler, bireyler ve hangi aktörler adına faydalı olacak? Yapay zeka kullanımının etik sınırlarına riayet edilebilecek mi? Günümüzde yapay zeka teknolojisinin insanlığın geleceği üstündeki etkisini tartışırken bunun neoliberalizmin yapısı, işleyiş tarzıyla ve küresel siyasetle beraber okunması gerekiyor. Neoliberal sistem içinde birey, devlet ve piyasa ilişkisi anlaşılmadan yapay zeka olgusunun hayatlarımıza ne katacağını veya neleri eksilteceğini anlamak oldukça zor. Bu çerçevede neoliberalizmin hayatlarımız üzerindeki etkisini anladıktan sonra yapay zekanın insanlık üzerindeki olası siyasal etkileri üzerine daha sistematik düşünebiliriz. Neoliberalizm, liberalizm bireyin ölümü ve bir algoritma olarak yeniden doğuşu. Klasik liberalizm, piyasanın öznenin özgürlüğü, refah ve mutluluğu için olmazsa olmaz bir olgu olduğunu belirtmekteydi.
Bu çerçevede piyasanın uyulması gereken kendine has kuralları ve kodları olduğunu ve bu dinamiklere tüm devletlerin uyması gerektiğini anlatırdı. Liberal teorinin en temel noktası ise ekonomik ve politik alanı birbirinden ayırmasıydı. Ekonomik alan ekonomik bağlamda bireysel çıkarların arandığı bir yer olarak imgelenirken, siyasal alansa bireysel hakların ve kamusal iyiliğin gözetildiği bir alan olarak düşünülmekteydi. Ancak neoliberalizm klasik liberalizmden farklı olarak siyasal alan, ekonomik alan ayrımını ortadan kaldırdı. Serbest piyasayı insanlık gelişiminin yegane aracı olarak imgeledi. Bu bağlamda da piyasanın normları siyasal alan ve ekonomik alanı birbirine bağlayacak şekilde tasarlandı. Neoliberalizmin bu perspektifinin sebebi ise liberalizmden farklı olarak piyasanın doğal olmayan ve kırılgan bir yapısının olduğunu bilmesiydi. Bu yüzden neoliberalizm, liberalizmden farklı olarak siyasete ve gerektiği zaman ekonomiye müdahale eden güçlü, müteşebbis bir devlet kurgular. Devletin amacı bir yandan ekonomik rekabeti korumakken, diğer yandansa bu vizyonu sağlayabilmek içinse sosyal güvenlik politikalarının budandığı, sendikal haklar gibi işçilerin sosyal hakların azaltıldığı bir sistemi öngörür. En önemlisi ise sosyal demokratik bir anlayıştan farklı olarak riskleri piyasa üzerinden kaldırmaya çalışarak verimliliği arttırmayı ve risklerin sorumluluklarını öznelerle devletler arasında bölüştürmeye çalışır. Yani neoliberalizmin piyasa anlayışı olarak piyasanın kendisinin politik ve sosyal alanı belirlediği, özneleştiği ve buna karşı bireylerin de bu süreçte nesneleştiği bir sistemden bahsediyoruz. Bugün internetin ve otomasyonun gelişimi ve bununla bağlantılı olarak e-ticaretin güçlenmesi ise bugüne kadar belirttiğimiz süreçleri daha da derinleştirdi. Ancak Endüstri dört nokta sıfır süreci ve bu sürecin dinamosu olan büyük uluslararası şirketler ama daha önemlisi Amazon, Google gibi tekno derebeylikler siyasal, sosyal ve ekonomik hayatı radikal bir dönüşümün içine sokarken özneyi de ürün satılacak bir algoritmaya dönüştürdü. Özne, şirketler ve devletler için Wachowski kardeşlerin yazıp yönettiği Matrix filminde gösterilen bilgisayar ekranından akan rakamlardan başka bir şey değil. Yapay zeka, kar maksimizasyonu ve elitler. Dünyanın Endüstri dört nokta sıfırla geldiği bugünkü noktada yapay zeka teknolojisi gün geçtikçe vazgeçilmez bir araç haline geldi. Verimliliği maksimum derecede arttıran ve hataları minimize eden bu teknolojiyi devletler ve şirketler kullanmak için birbirleriyle yarışıyorlar. Apple, Microsoft, Nvidia, Google gibi şirketler bu teknolojiye milyarlarca dolar para yatırıyor. Çin, İsrail gibi ülkeler savunma sanayi ve iç güvenlikte yapay zeka teknolojisinin geliştirilmesi ve kullanımı için ciddi yatırımlar yapıyorlar. Daha önemlisi ChatGPT gibi programlarla yapay zeka sıradan insanın gündelik hayatına girdi. Hatta bazı şirketler bu programı kullanma deneyimi olmayanları istihdam etmiyor.
Bu çerçevede iki bin yirmi dört Davos toplantısında belirtildiği üzere yapay zekayı kullanmayan şirketlerin ticari rekabette yarışmaları mümkün gözükmüyor. Bu süreç yapay zekanın gündelik hayatımızın vazgeçilmez bir unsuru olacağını bize gösteriyor. Bu süreçte her ne kadar yapay zekanın birçok mesleği işlevsiz hale getireceği projeksiyonu yapılsa da buna karşı çıkanlarsa yapay zekanın birçok mesleği de yaratacağını dile getiriyorlar. Peki yapay zeka teknolojisinden en çok kimler yararlanacak? Bu sürecin küresel politikadan soyutlanma lüksü olacak mı? Uluslararası İnsani Yardım Kuruluşu Oxfam tarafından iki bin yirmi üç yılında yayımlanan raporda son iki yılda dünyanın en zengin yüzde birlik kesiminin kalan yüzde doksan dokuzluk kesiminin toplamından neredeyse iki kat fazla servet kazandığını belirtiyor. Bu yüzde birlik kesimin sadece ekonomiyi değil, dünya siyasetini de etkilediği su götürmez bir gerçek. Yapay zeka teknolojisine ciddi yatırımlar yapabilecek bu kesimin küresel refahtan daha fazla pay alırken bu teknolojiye yeterince yatırım yapamayan şirketlerin batacağı ve yine bu tür devletlerin ise küresel sermaye gruplarına daha bağımlı hale geleceği de bir gerçek. Bu sürecin genetikten robotlara kadar birçok konuda yatırım yapan büyük uluslararası şirketler ve tekno derebeylikleri çok daha güçlendireceği ve bilgiyi daha da tekelleştireceklerini de öngörmek mümkün. Başka bir deyişle yapay zeka kar maksimizasyonu için olmazsa olmaz bir koşul haline geldi. Küresel elitlerin bilgi çatışması. Ancak burada belirtilmesi gereken nokta küresel elitin de homojen olmadığı, bugünkü uluslararası krizler ve savaşlarda görüldüğü üzere kendi içerisinde çatıştığı gerçeği. Bu çerçevede bu gruplar arasındaki çatışma yapay zeka teknolojisi sayesinde bilgiyi daha da tekelleştiriyor. Üçüncü Dünya Savaşı'na gebe uluslararası sistemin bu gerginliğinde Epstein skandalında da görüldüğü üzere bilginin tekelleştiği ve gerektiği zaman da politik bir silah olarak kullanıldığı bir dönemi yaşıyoruz ve yaşayacağız. Sadece küresel elitler açısından değil, devletlerin de yapay zeka teknolojisinden elde edilecek bilgileri kendi halklarına karşı saklayacakları ve hatta onları manipüle edebilecekleri gerçeğini unutmamak gerekiyor. Daron Acemoğlu'nun da işaret ettiği üzere halkın teknolojiye ve bilgiye erişiminin adil olarak sağlanmadığı bir noktada tekno-otoriter rejimlerin altında yaşayacağımız gerçeğini unutmamız gerekiyor. Yapay zekanın etik kullanımı mümkün mü? Buysa yapay zekanın etik olarak kullanılma sorununu beraberinde getiriyor. Her ne kadar küresel elit yapay zeka kullanımının etik kodları üzerine anlaşmaya çalışsa da buna ne kadar uyacakları muamma. Küresel elitin herhangi bir ülkede istediği bir başkan adayını yapay zeka aracılığıyla iktidara rahatça getirebileceklerini ya da kendileriyle daha rahat çalışabilecekleri otoriter rejimleri yapay zeka teknolojisiyle iktidarda tutabilecekleri olası bir gerçek gibi gözüküyor. ChatGPT'nin yaratıcısı OpenAI'ın C E O'su Sam Altman, A B D Kongresi'nde verdiği ifadede yapay zeka teknolojisi için manipüle etme, ikna etme ve birebir etkileşimle yanıltıcı bilgi yayma yetenekleri endişe verici ifadelerini kullanmıştı.
Sonuç olarak her ne kadar iki bin yirmi dört Davos toplantısında yapay zekaya adil ulaşım ve yapay zekanın sınırları konuşulsa da burada yanıtlanması gereken asıl soru şu: küresel elit yapay zeka teknolojisini ve oradan gelen bilgileri birbirleriyle mücadele dışında algoritmadan öte görmediği halklarla gerçekten paylaşmak isteyecek mi?